Aa, sen ne zaman geldin?
Şimdi geldim.
Yaş, pratik ofisteki çalışanlarla birlikte doğum günü için gereken hazırlıkları tamamladı. Aa, bunlar Palak'ın arkadaşlarının numaraları. Hepsini şahsen arayıp davet etmeyi düşünüyorum. Artık her şey hazır ve sadece o özel günü bekliyoruz. Biliyor musun Yaş? Palak'ın doğum gününün çok özel olmasını istiyorum. Bu tek isteğim. Her şey onun istediği şekilde olmalı. Yemek, müzik, oyunlar. Ama aklıma takılan bir şey oldu. Ona ne hediye edeceğimi bilmiyorum. Sevdiği ya da sevmediği şeylerle ilgili bir fikrim yok. Bana yardım eder misin? Sen mutlaka neyi sevip neyi sevmediğini biliyorsundur. En çok neye ihtiyaç duyuyor?
Peki bunu Palak'la konuştun mu?
Daha konuşmadım ama konuşacağım.
Sana söylemiştim. Bu doğum günü partisini sadece Palak isterse yaparsın.
Yaş, lütfen artık bana güven. Bunu Palak'a kabul ettireceğim. Bu doğum günü partisi yapılacak. Hatta o kadar güzel şekilde kutlanacak.
Arti, bu parti ancak Palak kabul ederse kutlanır. Yoksa imkansız.
Baba! Sürpriz! Resmimi nasıl buldun baba, beğendin mi?
Çok güzel.
Bu sefer anneme mektup göndermeyeceğiz baba. Onun yerine Tanrı'ya dua edeceğiz. Bu resmi ona göstersin. Annem bu resmi görünce çok sevinir, öyle değil mi baba?
Palak? Vay canına, bakabilir miyim?
Çok güzel. Babana gerçekten harika bir sürpriz yaptın. İzninle şimdi ben de sana bir sürpriz yapmak istiyorum. Doğum günün 15 Haziran'da değil mi? Hepimiz doğum gününü çok özel bir şekilde kutlayacağız.
Ama ben doğum günümü kutlamak istemiyorum. Bu hoşuma gitmedi. Baba, ona benimle konuşmamasını söyle. Ondan hiç hoşlanmıyorum. O benim gerçek annem değil.
Palak, böyle konuşmamalısın.
Sadece annem yaşasaydı doğum günümü kutlardım. Baba, ben sadece annemi seviyorum. Bana annemi geri getir baba. Lütfen baba, annemi geri getir. Onu gerçekten çok özledim.
İşte korktuğum şey buydu Arti. İzin ver, Palak'a durumu açıklayayım.
Lütfen Yaş. Bir kez olsun bana güven. Bırak Palak'a ben açıklayayım.
Ama Arti sen de gördün.
Lütfen Yaş. Bana açıklamam için bir şans ver. Bir kez olsun bana güvenmelisin. Lütfen. Lütfen Yaş. Eğer bana güvenmezsen nasıl bu çocukların annesi olurum söyler misin? Bu kutlamayı anneleri olarak yapmayı çok istiyorum. Lütfen Yaş, bana bir fırsat ver. Eğer bugün bu fırsatı kaybedersem... Şimdi lütfen dışarıda bekler misin? Lütfen.
Lütfen.
Baba! Baba! Babamı nereye gönderdin?
Bak, babanı dışarı gönderdim. Neden gönderdim biliyor musun? Sana söyleyeyim mi?
Evet, sebebini biliyorum. Babaannem ve halam bana sebebini söyledi.
Neymiş?
Bu eve gelen üvey anne bir gün kapıyı üstüme kilitleyip beni çok dövecekmiş. Biliyorum, beni yakında döveceksin.
<laughs> Her neyse. Bu sayede en azından benimle konuştun. Ama beni çok yanlış anladığını bilmelisin. Neden seni döveceğimi düşünüyorsun? Haklısın, babanı odadan gönderdim çünkü seninle büyük, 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 kocaman bir konuşma yapmam gerekiyordu, anladın mı? Bu arada büyük sırrını da biliyorum. Her doğum gününde annene mektup yazıyorsun, değil mi? Yani mektupları babana yazdırıyorsun. Ama bu sefer benim tatlı küçük Palak'ım bu güzel resmi bu doğum gününde annesine göndermek için yaptı, değil mi? Ama eğer bu kez doğum gününde annen resmini kendi görmeye gelirse ne olacak?
Bana yalan söylüyorsun değil mi?
Hayır, yalan söylemiyorum.
Anne, gerçekten de doğum günüme gelecek misin?
Evet.
Eğer bana güvenirsen bunu görürsün Palak. Lütfen. Lütfen doğum gününü kutlamamıza evet de. Bu doğum gününde annenin gelip senin resmini görmesini istiyorsan lütfen evet de Palak. Lütfen. Lütfen Palak. Teşekkür ederim. Pekala. Doğum gününde annen resmini görmeye gelince o zaman bana inanacaksın. O zaman sana sarılabilir miyim? Bana bir öpücük de vermelisin. Ayrıca lütfen. Daha sonra lütfen bana üvey anne deme. Bana anne de. Tamam mı? Anlaştık mı? Ha? Hadi söyle, söyle, söyle. Tamam mı? Pekala. Şimdi iki şey daha var. İlk olarak, eğer anneni doğum gününde görmeyi bu kadar istiyorsan, bundan böyle sana söyleyeceklerimi yapmak zorunda kalacaksın. Ve ikinci olarak, bu bizim aramızda bir sır olarak kalacak, anlıyor musun? Sırrımızı hiç kimseye söylemeyeceksin. Söz mü?
Annem gerçekten doğum günü partime gelecek değil mi? Onu gerçekten çok özlüyorum.
Gelecek tatlım.
Söz. Sırrımızı kimseye söylemeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.